Herkese günaydın. Sabah sabah aklıma bir şey geldi. Bir şeye dikkat ettim. Birçoğunuz şu hyaluronik asit serumlarını çok yanlış kullanıyorsunuz. Şimdi hyaluronik asit vücudumuzda aslında doğal olarak bulunan, cildimizin volümünden, neminden sorumlu, hatta eklem sağlığımızdan sorumlu doğal olarak bulunan bir molekül. Ve bu molekül kendi ağırlığının 1000 katı kadar su tutma kapasitesine sahip. Ve haliyle siz bu serumları kuru cilde uyguladığınızda aslında cildinizdeki var olan nemi de çekebilir. Bu sebeple biz her zaman şunu diyoruz: Hyaluronik asit serumlarını mümkünse yüzünüzü hemen yıkadıktan sonra hafif kuruttuğunuz ama nemli cilde uygulayın. Ve aynı zamanda nemlendiriciyle birlikte uygulayın ki nem toleransınız daha güçlü olsun, daha da artsın. Yani hyaluronik serumları sadece alıp kuru cildinize uygulamayın.